Make this shit hot. Oh, I'ma light the shit up. Yeah, I'ma make this shit hot. Oh, I'ma light the shit up.
Aha. M16 buldum ama almayacağım.
Tamam bak hızlı hızlı donanıyoruz. Adam ben ona gidiyorum.
Oyun çok takılıyor.
Skambot'a koşuyorum ben.
Sesimizi koymasak.
Onu yiyeyim. Oğlum öyle de ben izlemeye çalıştım birkaç kere. Tanımama rağmen izleyemiyorum yani.
Sarmıyor, sarmıyor.
Aynen öyle.
Botta silah var mı Allah aşkına?
Adamlar var lan. Adamlar var, adamlar var.
Nerede?
Geliyoruz, geliyoruz, geliyoruz.
Kaçtılar mı? Pusmuş da olabilirler.
Arabayla mı?
Buggy geldi.
Dikkatli olun.
Araba mı?
Buggy'lerdi.
Oğlum.
Buggy'ydi.
Oğlum ben Toros.
Burada
Aha geldi. Bana kafa attılar. Nerede lan? Helal.
İkisini de baydım. İkisini de baydım. Sıkıntı yok.
Oğlum buraya da adamlar geldi.
Oğlum I am a best professional gamer.
Buraya da adamlar geldi.
Okay. Oo, işaret fişeği bu arada. Geri zekalılar, işaret fişeğiniz var. Bize niye rushlıyorsunuz? Topuklayın işte.
Salaklar işte.
Canınızı kurtar.
Adamlar geldi oğlum. Gelin.
Tamam geliyoruz.
Oraya geldi herhalde, ikisi de buraya.
Aa, fişeğin mermisi yok. Fişeğin mermisini almadım. Adamda da yoktu mermi.
Kesin attı bunu.
Bence diğer.
Aynen yok.
Var mı
Aynen
Yok.
adamda mermi?
aynen, orada adamlar var, adamlar var.
Lan. Oyun kastı.
Ya. Enes sakin ol. Bin kanki bunların buggy'ye.
Ben Uaz'ı aldım.
Tamam sen onunla git. Tamam. Dörtlüyü alman iyi oldu. Lan şarjım bitiyor, şaka mı?
La la la.
Ölme ölme ölme. La binada var mı adamlar?
Yok. Karşıda durdular. Şurada bak.
Almayın binaya, almayın binaya.
Dürbün de yok ki.
Bu ev, şu evin arkasında.
Bir dakika, ben telefonu şarja götürüyorum. Ya şansa bak.
Lan nerede bu?
Nerenin arkasındalar lan?
Şarjımın bitmek istiyor.
Nerede?
Bot nereden sıkıyor? İndirin şunu.
Bot nerede? Lan bot neredesin?
Vallahi bot yüzünden.
Göremiyorum.
Tamam aldım.
Oo.
Adamlar neredeydi?
Aa, tamam güzel.
Ha. 3 TC devranın oldu evde.
Oo, ben bittim.
Lan ben zıplayamıyorum. Bir şey oldu.
Kit olan var mı ya?
Ha.
Var.
Bir versen.
Lan Enes seni.
Bak adamlar burada, biraz dikkat. Aha, ayak sesi var. Ayak sesi var bizim binada.
Geliyor büyük ihtimalle. Ben ses kasamıyorum bu arada. Sadece siz ne derseniz o. Aman.
Burada burada ben öldürüyorum.
Bot mu?
Aha bot bot.
Oyun nedense çok kasıyor.
M416'sı var, alan alsın.
Alıyorum al.
Oo, oo.
Oo.
Vurdu mu sana?
M4'ü aldın mı?
Aldım.
Ben almadım oğlum.
Ben alacağım onun için.
Scar attım.
Tamam, sorun değil.
Dürbün yok ki oğlum.
Bak aracı hazırlayın gidelim.
Aracı hazırlayın gidelim diye bir şey yok. Bunları temizleyelim öyle oğlum.
Aynen.
Tamam da hazır mı yani?
Ha araçlar kapıda da şey gibi bu. Her arka sokakların her bölümünde Ali diyorlar ya her çatışmada Ali git arabaya hazır. Biniyorsun gidiyorsun aslında ama her seferinde hazırla.
Bak şu eve çıkmasınlar, bak dikkatli olun.
Tamam. Ben buradan şöyle yapıyorum.
Şu taraftan ateş sesi geldi.
Şöyle şöyle yapıyorum.
Oğlum o kadar çok kasıyor ki.
Yoldayım ben yem ettim kendimi. Gördüm gördüm, gördünüz mü?
Oo, oo. Görmedim.
Gördünüz mü?
İşaretli.
Kör gözlerine tüküreyim o zaman yani.
Ha.
Yok. Ev ev.
Oğlum o kadar yem ettim kendimi yani, görün.
Dürbün yok ki bende.
Aa, şu duvar arkası.
İndirmem imkansız.
Watch out!
İler. Biri evde herhalde, biri de o duvarın arkasında.
Flash attım. Oğlum alan öleceğiz ya.
Arabaları hazırlayın. Arabaya binin rushlayın. Arabaya binin gelin buraya.
Oo, bomba kafasına düştü.
Arabalara binin gelin oğlum.
Bir dakika bir dakika, rushlama, dur dur dur. Enerji dönüyor.
Ya mal mısın?
Rushladım ben.
Arabayla dedim Apo.
Boğazı getiriyorum, bekle.
Marked a location.
Aa, adam çıktı kafası.
Burada lan.
Oğlum.
Kıyıda.
Lan.
Geliyorum, ölme.
Canı az, headshot vurdum.
Nerede?
Headshot vurdum.
Adam araban kasasında.
Headshot tırın içinde, tırın içinde, tırın içinde.
Arkadaş da atladı arkada. Oğlum benim kastığı için eğimi oturtamıyorum. Aldım tırdakini,
Helal.
Adamsın.
kamyondakini.
Adamsın arkada.
Arkadaşı geldi.
Bizi koruyun yeter.
Bomba attı bana. Allah belanı lan, alan ne biçim vuruyor.
Bravo. Gitme. Aha uçak sıralamasında olan lan Abuş diye okumuştum ben onu gerçek.
Bana sağlık malzemesi lazım.
Kardeşim ya.
6x almadım. 6x almıştım, al.
Loot'u var mı adamlarda ya?
Bizon var lan, bu ne?
Bu adamlar
Loot yok.
6x burada, gel al.
çok iyi oynuyordu oğlum, silahları olmalı.
Al.
Dur ben alayım.
Alayım.
İyi iyi.
Kanki be vurduktan sonra söylüyorsunuz ama.
Aa la botu ölecek. Aa.
La oğlum hadi binin arabaya ya. Bin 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 arabaya bin.
Biri geldi. Bir bot daha mı lan? Daha mı?
Oğlum bana lan.
Bin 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 arabaya binin oğlum.
Loot'a bak lan.
Arabaya binin, basın çabuk.
Gel al bizi.
Oğlum bana M4 lazım ya.
Arabaya binin oğlum ya. Alandan öleceğim.
Tamam hadi gidelim.
Ben arabada bekliyorum zaten.
Hadi hadi.
Hadi biniyorum. Bin bin arabaya bin.
Ben sargı bezi döndüm.
Ben gidip geliyorum hemen.
Tamam. Hemen gel ama. Hay senin süreceğin araba.
Bunlar herhalde Raş'a geldim. Arabayla ilgimizi yaşadı mı?
23 tane bandajım var.
Leşler kaç?
2. Benim 2.
Kaç arabayı sürsenize.
Bende 6 var. La devam etsenize.
Oğlum altı ne ara aldın lan?
Benzin vardı da attım ya.
Bir şey diyeceğim de. Oğlum.
Ama gerçek adam da vurdum, bot da vurdum yani.
Ben gerçek adamların birini ben baydım. Ah lan adam sandım.
Hayır, ikisini de ben baydım.
Lan seni baydıktan sonra Enes sana geldi ya.
Ay ötedekini siz ikiniz ikisini Apo var, Ebu Bekir vardı, sondakini de Devran
Kasadakini ben baydım.
Bizi buggy ile basanları demiyorsunuz mu?
baydı.
Yok, seni bayıltanlar var ya son.
Ha, zaten seni bayıltanların zaten.
Ha, anladım.
Oğlum babayı tutar mı lan?
Birini ben baydım.
Ama tutarlar ya. Roza
Şuna
Bir şey diyeyim mi?
gelmiş.
geçelim, arabayı değiş arabayı.
Köprü, köprü. Köprü.
Benzin yok.
Nereye gideyim?
Köprü.
Enes DP'm var mı?
Var. Var.
Diğer silahın ne? Ne?
Bizon.
DP'ye şey M4 değişik.
Enes köprü Enes.
Loot ihtiyacı olan var mı?
Ben şu an silahlarım tam.
Benim bir tek yeleğim birazcık kırık.
Oyun bak, pingim fazla, oyunum kasıyor benim sorunum.
Siz gidin, ben geliyorum hemen.
Hızlı ol lan. Şu evlerde dursaydın.
Çok canlar yanacak.
Şurada dur, şurada şurada şurada.
Watch out!
Oğlum dursana bir yerde artık.
Burası nere?
Aman aman, nereye geldik bir anda. Şu evleri al. La kırmızı şortlayı. Oo, biri sağdan biri sıktı, sağdan biri sıktı.
Dikkatli olun bu arada köprüde. Tamam tamam tamam, boş ver boş ver boş ver. Köprüde görüşürüz.
Dur ha burada. Ha burada dur oğlum.
Adam yok yok, durmak yok.
Ha burada dur.
Emir komutu bana sorun abi.
7.62 isteyen varsa 85 tane atarım.
Alırım ben.
Tamam. Tuzak var bende bu arada.
Bas bas bas.
Benzin bitti nereye?
Köprü bas.
Aa adam. Aa araba araba. Aa.
Ha köprü. Nerede lan?
Köprüde adamlar var. Bak bak bak. Oğlum M4'te aim'im çok kötü.
Dürbün yoksa bakmayın. Dürbün olan varsa please, lütfen yani.
Bir dakika. Bulun.
Oğlum ben cover alamadım.
Şey isteyen var mı? 556. 556.
Ben alırım.
İsteyen varsa burada da var.
Gel 135 tane atacağım.
Adam o sarı mı yeşil mi hani neredeyse o arabanın yanında 7.62 attım buraya.
Ne attı?
Ay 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 ay. Yanlış oldu. Bayağı bir yanlış oldu. Alın beni geri. Adamlar hiç oynamıyor abi.
Buraya M4 attım Enes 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 Enes.
Geliyor. Aha geliyor.
Enes M4 attım gel.
Durdu durdu durdu.
Gir gir gir.
Oha.
Abi boş oynamayın.
Oo.
Gel gel. Ha, bayılmadın mı sen?
Bekle. Şu içeri M4 attım.
Lan nereden vuruyor? Ya ben niye senin yanına geldim? Bana bir
Oha oğlum bu ne?
Oha.
açla.
O duvar arkasıyız. Lan.
Ne oldu lan?
Hileler reportlayın gençler.
Oğlum bu ne?
Reportlayın.
Dur bir izleyek.
Ayaklara vuruyor, ayaklara vuruyor.
Ayaklara da o kadar da değil oğlum. Benim canım full. Tek atıyor.